Burası.
Ah Hasan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın Elvan?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Tanıştırayım, veteriner hekimimiz Esra.
Merhaba, hoş geldin.
Sarı ne yapıyor? Nerede Sarı?
İçeride gayet iyi. Buyurun kendiniz görün. Müzik öğretmeniyim. Aynı zamanda müzisyenlik yapıyorum. Flüt ve saksafon çalıyorum. Erkek kardeşim ve üç kedimle yaşıyorum. Beş yıldır Maçka ve Mone ile birlikteyiz. İki yıldır da Sarı bize katıldı.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sarı.
Kedi. Meşhur Sarı sen misin?
Evet, o yakışıklı benim. <laughs> Ne yapıyorsun bakayım?
Bu göbek ne? Bu köpek ne? Gel göreyim seni, göreyim.
Elvan, bildiğim kadarıyla Sarı bir köpeğin saldırısına uğramış. Bu nasıl oldu?
Sarı benim sokakta baktığım çocuklardan biriydi. İki sene önce ben bir sabah uyandım. Salonun pencerelerini açtım. Baktım Sarı aşağıda yatıyor yerde. Çocuklar da başına toplanmış. Hemen baksı kaptım, aşağı indim. O sırada komşum Filiz de indi. Baktık kedi acı içinde. Bunu yavaşça aldık, baksa koyduk. Hızlıca taksi, veteriner. Biz gittiğimizde özellikle bacakları, arka bacakları hareketsizdi. Hayati riski ortadan kaldırmak için ilk müdahale yapıldı ve biz kırk sekiz saat beklemeye başladık. kırk sekiz saatin sonunda Sarı biraz kendine geldi. Ama kalkmak istiyor, bacaklarında his yok. Hep böyle bıcır bıcır koşturan çocuk ve kalkmak istiyor, kalkamıyor. Bu, bunu görmek üzücü bir şey yani, kırıcı bir şey. Tabii bu arada ilk gördüğümüzde Sarı'yı herhangi bir kan, açık yara, bir şey yoktu vücudunda. Ee, o yüzden açıkçası çok anlamadık ne olduğunu. Hani aklımıza bir sürü şey geldi. Tahliller yapıldı, röntgen çekildi, M R çekildi ve e, karnında ve sırtında diş izlerini gördük.
Sarı üç üç buçuk yaşlarında bir sokak sakini. Yani eskiden öyleymiş. Ve ne yazık ki sokakta yaşamanın zorluklarını acı bir şekilde tecrübe etmiş.
Dolayısıyla e, bir yine sokak çocuğunun saldırısına uğramıştı. Böyle başladı süreç. Tabii ben umuyorum ki yine bir sokak çocuğunun saldırısıdır bu. Ee, çünkü bazen saldırgan mizaçlı köpekler sahipleri tarafından tasmasız dolaştırılıyor ve e, hatta başka bir hayvana saldırmalarını sağlıyorlar. Bu insanlar bence hayatında başarısız olmuş ve bu zayıflıklarını, hıncını bu şekilde alan insanlar. Umarım böyle bir şey değildir. Engelli ya da sana ihtiyacı olan birini terk etmek, ya bilmiyorum, ben yapamadım. Ve ben onu sahiplendim. Yani aslında o zaman sahiplenmişim. Ee, henüz düşünüyordum. Kolay bir iş değil, nasıl bunun altından kalkabilirim diye. Evde iki kedim daha var. Maçka ve Mone. Ee, onlar da parktan ve işte atılmak üzereyken kurtarılan çocuklar. Ee, onlarla nasıl uyum sağlar, nasıl yaşar diye merak ettim. Bir de durumu da özel. Aslında biraz ötekileştirme var aralarında. Hani sarıya çok bayılmıyorlar. Ee, hala alışamadılar ki iki sene oluyor neredeyse. Ama ben çok mutluyum tabii böyle bir karar verdiğim için. Çünkü e, bütün hayvan çocuklar benim için çok özel. Hepsi bir karakter. Sokaktakiler de, evdekiler de, başkasının evindekiler de. Yani engelli çocuk bir, bir başka oluyor, oluyormuş. Ben mesela sarıyı gö- görene kadar e, bir hayvanın engelli olabileceğini hiç düşünmüyordum.
Peki ben de şeyi merak ediyorum. Hasan yolda biraz bahsetti. Sarı bir de dişileştirme ameliyatı olmuş. Yani bu çok zor bir süreçtir. Biz de çok fazla böyle vakalarla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Bu sürecin üstesinden nasıl geldiniz?
Ee, bir gün sarının bacağı şişti ve morardı. Kocaman bir bacak oldu. Emboli riski vardı bacaklarında. Ondan kaynaklanabileceğini düşündüm. Ama tabii ki hemen e, kliniğe gittik.
Ve hekimimiz Sarı'yı alıkoydu. Birkaç gün içinde bacağında bir delik oluşmuş. Yani kendi kendine patlamış deri. Ve oradan e, enfeksiyon ve idrar çıkmaya başlamış. Ben çok üzüldüm ama bunun bir çözümü varmış. Çaresiz bir durum değilmiş bu. Doktorumuz bir operasyonla, Sarı erkekti, bir dişileştirme operasyonuyla bu sorunu çözebileceğimizi anlattı. Ben tabii çok sevindim. Hemen dedim randevu alabiliriz, operasyonu yapabiliriz. Ama tabii bu bayağı maliyetli bir şeydi. Tabii bunu öğrendiğimde asıl çaresizliği o zaman yaşadım aslında. Ve kliniğin kapısına çıktım, böyle kaldım. Hemen Facebook'ta bir kampanya açtım. İstediğim meblağ, yani gerekli olan tutar işte on saat içinde toplandı. Hemen on saat içinde halledince bunu doktorumuzu aradım. Hocadan randevu aldık. İşte ertesi gün operasyonu geçirdi Sarı.
Bununla da bitmemiş Sarı'nın dertleri. Operasyon sonrası hijyen konusunda da büyük sıkıntıları olmuş. Neyse ki Elvan buna da güzel bir çözüm bulmuş.
İlk zamanlar hijyen konusunda çok zorlandım tabii. Ee, sürekli idrar çıkışı olduğu için bir şekilde bunu çözmem gerekiyordu. Ee, işte birçok insan bebek bezi denedim. Dışarıdan korumalı, içi pamuklu kilotlar denedim. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ee, onlar için değil bu ürünler. Dolayısıyla mesela kayıyor sürekli. En ufak hareketinde hop çıkıyor. Bu sizin işinizi çok kolaylaştırır eğer e, felçli hayvan bakıyorsanız. Şöyle en altta bez var. Bezin üstünde yine yeni doğan bebekler için tasarlanmış e, kilot var. Ve bu kilotların ortadan, önünden ve arkasından düğme diktim. İki tane. Burada da şu ince, kenarları kesmeyen, yumuşak, rahat kullanabileceği ve onu sıkmayan, hayvanı sıkmayacak bir lastik. Boynundan geçirip bunları da istediğiniz ölçüde düğmelere tutturabilirsiniz. Böylelikle ne bez kayıyor, kendisi de çok rahat ediyor, siz de çok rahat ediyorsunuz.
Gel bakalım nasıl yürüyorsun.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam bak. Aferin.
Tamam. Evet.
Aferin sana, tamam. Tamam. Çok güzel, tertemiz buraları. Hiç yarası da yok. Kilosu da biraz fazla sarının. Bu akciğer kapasitesini daraltıp biraz zor nefes almasına neden oluyor. Zaten ben muayene esnasında fark edebiliyorum bunu.
Hı hı.
Hafif bir hırıltı var. Eğer yürüteç yapabilirsek ve kullanırsa bunun için de iyi olur gibime geliyor. Ne diyorsun?
Yani tabii bütün sonuçlar iyi çıkarsa, yürüteçini de kabul ederse onun da biraz kilo vereceğini düşünüyorum.
O zaman ne yapalım? Bir an önce kliniğe götürelim mi Sarı'yı?
Hadi götürelim.
Bugün Sarı'yı muayene ettim ve genel muayenesinde diş etlerindeki ufak tefek sorunlar dışında en büyük sıkıntı solunum yollarındaydı. Bu şimdi yaşı henüz genç, üç üç buçuk yaşında ama ilerleyen dönemde iyice sıkıntı yaratabilecek bu durum. Bunun sebebi ise muhtemelen fazla kilosu. Onun dışında nörolojik muayenede rastladığım bulgular zaten lezyonun bulunduğu, kırığın bulunduğu bölgeden kaynaklı maalesef reflekslerde sıkıntılar var. Yani normalde o bölgede artmış refleks alırız ama şu anda tam olarak alamıyoruz. Bence bunun sebebi yaşadığı gerginlik. Çünkü bir anda muayeneye başladığımızda bayağı korktu. Sürekli çekmek istedi ve rahat bırakmadı maalesef.